Sorabilir miyim?
Elini çek.
Bir şey sorayım.
Elini indir.
Bir şey sorabilir miyim?
Adaletli olun.
Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim? Trollük yapıp gitme. Gel bir şey sorayım. Gel trollük yapıp gitme.
Zengin olan her yerde gider. Bizim gibi fakir fukara da Eminönü'nde ucuz yer arar böyle.
Sıkıntı mı var?
Sıkıntı var.
Ekonomik sıkıntı mı var?
Var.
Biraz önce bir abla cennet dedi burası. Çarşı pazar cennet.
Parası çok demek ki.
Onun kocası milletvekilidir. Milletvekili ha. Ya. Onun kocası bakandır, milletvekilidir.
Peki.
Ya. Müslüman oldukları için.
Onlar
Elhamdülillah Müslümanım. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım.
Onlar aczimendleri kovdular.
Provoke yapmayın.
Ya
Müslüman oldukları için. Başka bir şey değil.
Provoke yapıyorsun.
Tamam karşı.
Ermenistan'a gidin, Ermenistan'a. Haydi.
Tamam.
Burası benim vatanım.
Benim de vatanım.
Burası kanlarla alındı.
Benim de,
Vatanını terk edip buraya gelenler benim vatanıma sahip çıkamazlar.
Yani enflasyon oranlarının bu kadar yüksek olmasını siz neye bağlıyorsunuz?
Enflasyonun bu kadar yüksek olmasını şimdi biz bu koronadan beri bu bütün dünyada gözlemlediğimiz kadar, gözlemlediğimiz kadar bütün dünyada var bu.
Söyledim ama.
Sadece Türkiye'de değil. Tabii Türkiye'de biraz daha yüksek diğer ülkelere nazaran bildiğim kadarıyla. Ki ben buradan değilim, ben Almanya'da oturuyorum. Şimdi şöyle kıyaslama yaptım mı tabii kıyaslayamam, asla kıyaslayamam oradakiyle. Orada da enflasyon var ama buradaki kadar yüksek değil.
Eminönü kaç senelik yerimiz bizim değil mi? Yüzümüze bakmıyor Türküz diye.
Evet. Bir de
İnsanlar yüzümüze bakmıyor, esnaflar Türküz diye. Araplara bakıyorlar, bize değil.
Evet. Şimdi aynen.
İşte neden acaba?
Tam oraya geleceğim.
İşte neden acaba?
İşte tam oraya geleceğim.
Neden acaba?
O da şunun için, çünkü Arapların getirdiği miktar para, Euro'nun getirdiği para, doların getirdiği daha yüksek. O zaman senin TL'ni ben alamıyorum diyor.
Şimdi, kapalı çarşıya giriyorsunuz.
Araç kiralıyorum, dinleyin. Giriyorum.
Mısır çarşısına giriyorsunuz.
Nerede yayınlayacak bu?
Oradaki bir kısım tezgahtarlar elinde lokum parçaları böyle değişik tatlılardan gelenlere tattırıyorlar.
Evet.
Dediği gibi hanımefendinin Türk gelince çekiyor.
Ama o zaman bunu neden?
Neden?
İşte bunu diyorum ya, bu halka.
Neden? Yabancılar alabiliyor, bizim Türk vatandaşlarımız alamıyor. Ondan dolayı olabilir mi acaba?
Hayır, hayır, o lokumu, hayır, o lokumu bir Türk vatandaşı da alır.
Neden?
O lokumu bir Türk, tabii canım alır.
Alır mı? Alır mı?
Rahatlıkla alır.
Rahatlıkla alır.
Rahatlıkla alır.
Kişiye ama kişiye de bağlı.
Onlarınki, evet.
Onu da demek lazım. Yani herkes alamıyor öyle. Bir de fiyatları da turistlere göre yaptıkları için.
Aynen. Aynen.
Evet, bir de Almanya'da da alım gücü biraz daha yüksek. O gayet doğal bir şey. Yani o normal bir şey.
Evet.
Koronadan sonra zaten bütün ülkeler battı.
Bütün dünyada var ama
Bütün dünyada var. Şu an dünyada enflasyon oranlarında Türkiye kaçıncı sırada biliyor musunuz?
Bazıları daha çok, bazıları daha az. İlk dört.
Hı?
ilk dört.
İlk üç.
İlk dört.
3.
Arjantin, Suriye, 3.
Biliyorum.
sırada da biz varız yani.
Hı hı.
Evet, çok kötü bir durum.
TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre.
Çok kötü bir durum bence de.
Ama ENAG diye bir kurum var. Onun açıkladığına göre daha yüksek. Halka sorduğumuz zaman daha yüksek.
O zaman ben şöyle bir de tavsiyede bulunayım o zaman. Biz Almanya'da öyle yapıyoruz. Biz çalıştığımızın %40'ını devlete veriyoruz. Ben burada verginin hiç kimsenin ödediğini duymadım. Duymuyorum. Burada vatandaş kafadan vergiyi ben yo ne gereği var diyor.
Ama tabii Türkiye'yle kıyaslanamaz.
Kıyas yok. Yok, onu kıyaslamıyorum. Hayır hayır. Öyle bir sistemi Türkiye'ye oturulsa mesela bir gecede bir ülkeyi yakarlar.
Evet. Yani yanlış anlamayın.
Öyle bir sisteme karşı gelir Türk vatandaşı. Yani sistem çok güzel. Çalışıyorsun, %40'ını direkt devlete veriyorsun. Burada ben bu vergi olayını sadece yurt dışından gelen eşyalar vergileri yüksek oluyor. O da lüksüz vergisi oluyor yani.
Peki ülkelerin bir vergi politikası olur değil mi?
Normal bir vergisi değil. Evet.
Şimdi bazı ülkeler beyannameye dayalı vergi sistemi çalıştırır.
Hı hı. Evet.
Bazı ülkelerde dolaylı vergi. Dolaylı vergi nedir biliyor musunuz?
Yok hayır.
İşte Türkiye'de sabah uyandığınız zaman çeşmeye gidiyor, musluğa gidiyorsunuz elinizi yüzünüzü yıkamaya.
Hı hı. Hı hı.
O saatten itibaren akşama kadar yüzlerce dolaylı vergi ödüyorsunuz. Onun için çok beyana dayalı vergiye bugünkü ekonomik sistem bakmıyor.
Bakmıyor. Hı hı.
Evet.
Ne yapmak lazım burada?
Yani diyor ki benim diyor bu esnafım diyor kazansın diyor. Vergi levhasında vergisi düşük olsun önemli değil. Kazandığı için o parayı harcayacağından dolayı dolaylı vergilerle biz ondan o vergiyi tahsil edeceğiz zaten diye bir sistem var.
Hı hı. Hı, alıyor mu o vergiyi?
Alıyor.
Ha, alıyor.
Alıyor.
Biz şimdi
Ülke bunun dediğini yapmıyor?
He?
yani
Hangi ülke senin az önce söylediğini yapmıyor?
Şu an bizim Türkiye'mizde geçerli ekonomik sistem bu.
Dünyanın her tarafında geçerli o.
He? Öyle mi?
Evet.
Hı, öyle.
Aynen.
Hı.
Sonra Almanya diyorlar da Almanya'da çalışırsan alma pozisyonun yükselir. Ama şu anda Türkiye'de şu sokağa baktığın zaman sanki pazar günü millet bir yere oturuyorsun, yer yok.
Kim dolduruyor?
burada ne biliyor musun?
Hani yer yok diyorsunuz ya.
Abi hayır hayır.
Kim dolduruyor oraları?
Burada yok, burada ne biliyor musun?
Genelde tamam İstanbul'da diyelim ki öyle. Ama bugün Türkiye'nin her yerine gitsen
Hı.
restoranlarda, kafeteryalarda vesaire vesaire oturacak yer bulamıyorsun.
Şimdi beyefendi bakın.
Ama sen bir dakika Almanya'da aynı sistemi sen gitsen bir kafeteryada ya 3 kişi olur ya 4 kişi
Hayır hayır, bir de ne biliyor musun? Bir dakika. Hayır hayır.
Tamam.
olur. Önceden
Çünkü niye benim param yok der. Ben bu kadarını alamam der kendine.
Hı.
Yani gücümün yettiğini alırım.
şimdi milletin herkesin cebinde 10 tane kredi kartı var.
Bir de neyi biliyor musun? Burada
Hı.
Benim
46-47 yaşında herkes emekli olmuş oturmuş aşağı. Orada öyle bir şey yok.
cebimde bir tane kredi kartım var.
O da limiti vardır onun da.
Ona da çok dikkat ediyorum ki limiti aşmayayım diye. Ama bugün bak şimdi bir vatandaşı getir, bak cüzdanına en az 5-6 tane kredi kartı var.
Aynen, çok dikkat ediyor.
Şimdi şurada bir kafe var mesela. Örnek verelim. Şimdi o kafeye gidelim. Abi bir dakika ama soru sorduk be abi.
Yani herkes bir dakika.
Hep kesiyorsun, bir soru sorayım.
Yani herkes ayağına göre, ayağını yorganına göre ayağını uzatsa bir problem yok.
Tamam abi işte onu soruyorum. Tam da onu soruyorum. Tam da onu soruyorum. Şu kafeye gidelim. Diyelim ki orada şu anda kaç tane emekli oturuyordur? Kaç tane asgari ücretli oturuyordur mesela?
Ya şimdi kafeye git.
Soralım.
Soralım. Buyurun sorun.
Hayır, bunu sormamıza gerek yok. Sistem nedir biliyor musun? Sistem, benim rahmetli dedemin bir lafı vardı. Ya çalışacaksın ya da açlığa alışacaksın. O kadar basit.
Bitti. Aynen.
Mesele bu.
Şimdi tamam, çalışacaksın, doğru, katılıyorum.
Aynen. Aynen.
O dediğinizin sözünü altına imzamı atıyorum.
47 yaşında benim yaşımda herkes emekli olmuş, oturmuş.
Hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi.
Biz çalışıyoruz. Çalışıyoruz.
35 yaşında bir delikanlı.
Hı.
İki tane çocuğu var. 3 yaşında, 5 yaşında. Bir de eşi var haliyle bunun.
Ne güzel. Allah bağışlasın.
17.002 lira asgari ücret. Hadi ben arttırdım onu.
Tamam.
20 verdim.
Tamam.
22 verdim. 23 verdim.
Verdim.
Bir saniye abi. 25 verdim. Bu babanın durumunu anlatır mısınız bana?
Efendi bak şimdi.
Hı.
Senin Avrupa dediğin yerde adam 1000 lira 1500 lira kira veriyor.
Hı.
Geliri aylığı nedir biliyor musun? 1500-1600 lira. Ama adam ne yapıyor? Birinci işle kalmıyor. Adam günde 3-4 tane ek işe gidiyor o işi bıraktıktan sonra.
Vallahi siz burada böyle konuşuyorsunuz.
Benim eniştem bak. Hayır.
Almanya'dan yorum yapıyorlar. Hiç öyle olmadığını söylüyorlar.
Aynen öyle. Ben oradan geliyorum. Ben dün gelmişim buraya.
Siz nereden geliyorsunuz?
Ben Frankfurt'tan geliyorum, Almanya'dan.
Frankfurt'ta yaşıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Ben yaşıyorum.
Evet.
En pahalı şehirlerin bir
En pahalı
Benim eniştem Almanya'ya
tanesi.
şehirlerde yaşıyorsunuz.
geldi.
Evet.
3 sene kaldı.
Sıkıntı mı yaşıyorsunuz orada?
Ben dedi burada kölelik yapıyorum.
Ya biz sıkıntı yaşamıyoruz.
Siz
Biz çünkü
Ve döndü geldi bak.
yaşamıyorsunuz.
çalışıyoruz.
Tamam.
Ben dedi evliye kadar
Biz hepimiz.
Efendim buradakiler de çalışıyor.
çalışsın geçinirim.
Bakın şu anda Türkiye'de
Ya ama biz bir aylık yetmiyorsa bakın
Yani böyle ülkemizi kötülemeyi,
hanımefendi şu an
ben
ülkemizi kötülemeye gerek yok.
iki çocuğumu yalnız büyüten bir anneyim Almanya'da ve bir kere bir yerden yardım almadan 3 iş yürütüyordum.
tamam. Tamam.
Sabah bir yerde çalışıyordum, oradan öğleye kadardı. Öğleden sonra okul temizliğine gidiyordum. Öğleden sonra bir daha pizzacıda pizza yapmaya gidiyordum, değil mi? Yalnız bir kadın olaraktan. Ve bu dönemlerden geçtim ben. Ve yine sıkışmıyordum.
Oradan çocuk yardımı falan almıyor musunuz?
Ben sadece çocuk parası alıyordum. Yardım almıyordum.
Çocuk parası. Ama mesela kiranız için yeterli değilse kira yardımı yaptıklarını söylüyorlar.
Yardım almıyordum. O gelirine bağlı. Yeter, gelirine bağlı.
Tamam, gelirine bağlı. O zaman sizin geliriniz yüksek o zaman.
Diyelim ki hayır ben o zaman yalnız.
Yardım almadığınıza göre diyorum efendim.
Ben kendim erkek gibi bir kadınım zaten.
Hayır, kira geliri yani giderlerini gösterenlere yetersiz maaş.
Ben 3 işe gider yine kimseden yardım almam.
Hayır, benim bildiğim duyduğumu söylüyorum, siz de cevap verin.
Evet. Evet.
Diyorum ki Almanya'da eğer bir aile gelirini beyan edip de giderlerini gösterdiği zaman yetersiz kalıyorsa kira yardımı, çocuk yardımı gibi bir kısım yardımlar verdiklerini söylüyorlar.
Tamam. Hı. Evet.
Yalan mı bu?
Yo, yalan değil, doğru.
E tamam, ben de onu söylüyorum efendim.
Alabiliyorlar.
Evet.
Ben de onu söylüyorum.
Alabiliyorlar.
Var öyle bir şey, doğru.
Yalanlamadık.
Ben de onu söylüyorum.
Yo, onu kimse yalanlamadı ki zaten.
Buradaki babalar ne yapıyor? Asgari ücretli babalar.
Birkaç işe ayrı gidecekler.
Kira yardımı alan var mıdır sizce burada?
Ya kira yardımı alan diye mesela.
Mesela asgari ücret 17 bin lira, kiralar 15 bin 20 bin lira. Ne düşünüyorsun?
Buradakiler vatandaş, ben kızım hastalandı, hastaneye götürdüm. Vatandaş olduğu için hastaneye para ödemedi. Biz orada özel hepsi ödünü ödüyoruz. Mesela sigortası, herkesin sigortası öyle yüksek değil buradaki. Özel sigortada değil. Tamam mı? Ben kızımı vatandaş burada emeklisine sahip çıkıyor görüyorum.
Yani gerekirse enflasyon yüksek vatandaşına.
O 12.500 lirayla mı emekli misine sahip çıkıyor?
Evet, emeklimizin çoğunun zaten evi kendine ait.
Yeterli mi diyorsunuz 12.500 lira?
Evet, yetmesi gerekiyor. Bir kişi, iki kişinin, evet yetmesi gerekiyor.
Yetmesi gerekiyor. Yetmesi gerekiyor.
Bizim Almanya'dakiler bilirsiniz.
Siz empati kuruyor musunuz?
Hayır, bizim Almanya'dakilerimiz, bir dakika, beni konuşturmanız lazım.
Mesela şimdi şuradan çocuklarınızı alıp bir markete gitseniz bir haftalık bir alışveriş yapsanız.
Evet. Yapalım.
Eti, meyvesi, sebzesi, deterjanı işte neyse ne bileyim ıvırı zıvırı bir alışveriş yapsanız kaç paraya çıkarsınız bir markette?
Yapalım. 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 Ben o zaman hayır, o zaman ben iki makarna yerine bir makarna alırım ve o bir makarna yetinmeye çalışırım. Bizimkiler yetinemiyor belki de. Biz yetinemiyoruz belki de.
Şükürsüz bir millet miyiz biz?
Olabilir. Ben de içine dahildirim belki.
Öyle mi? Yani şükretmiyor muyuz sizce?
Evet, evet. O zaman ben öyleyim. Ben kartıma bakarım. Ne kadar limitim varsa online görürüm onu. Ona göre alışveriş yaparım. Onun üstüne çıkmamaya çalışırım. Çünkü bir dahaki onun borcunu ödemem gerekiyor.
Tamam da işte hanımefendi bir kısım emekliler diyorlar ki bizim bundan 10 yıl 15 yıl önce alım gücümüz emekli maaşımızda daha yüksekti.
Onun sıkıntısına girmek istemiyorum ben. Tamam. Evet.
Şimdi düştü diyorlar.
Ama bu bütün dünyada böyle. Sadece burada değil. Evet, bizim burada daha yüksek.
Oranları ne işte efendim, bütün dünyada böyle de mesela bütün dünyada enflasyon %3, %4, %5.
Evet. Ne yapmak lazım? Yok, ne yapmalı mı? Tamam.
Bizde niye %75?
Tamam. Halk olarak ne yapalım?
Aradaki farkı görüyor musunuz?
Ne yapalım halk olarak şimdi?
He?
Ne yapalım?
Ben size soruyorum efendim.
Hayır, ben de size soruyorum. Ne yapalım?
Siz söyleyin.
Beraberiz ya.
Siz söyleyin.
Ya bilmiyorum ne yapmak lazım buna.
Benim bir fikrim yok efendim. Ne?
Abi fikrim yoksa olan birine soralım o zaman.
Beni size soruyorum.
Hep beraber olalım, bir iş kuralım, devlete vergimizi daha yüksek ödeyelim.
Ben size soruyorum.
Devleti biraz daha kalkındıralım. Ne bileyim, bilmiyorum ne yapmak lazım. Biz öyle yapıyoruz.
Halk mı yapacak bunu efendim?
E kim yapacak?
E biz yöneticileri niye seçiyoruz efendim?
E o zaman seçmeyin.
He?
Seçmeyin.
Siz seçiyorsunuz.
Biz kim?
Oradan Almanya'dan oy veriyorsunuz. Siz seçiyorsunuz.
Aa, bize öyle bir hak tanınmış.
He.
Çünkü biz de Türk vatandaşıyız, değil mi?
Evet, siz orada yaşayıp buradaki vatandaşların hayatına nasıl yaşayacağına karar veriyorsunuz.
Bakın biz de burada yaşıyoruz. Biz de burada yaşıyoruz. Siz merak etmeyin, biz de burada yaşıyoruz.
Evet, siz karar veriyorsunuz.
Biz de burada yaşıyoruz.
Evet.
Zaten bir de öyle bir kesim, bir de öyle buradayım ben, neredeyim şu an?
Nasıl burada yaşıyorsunuz?
Nerede konuşuyorsunuz benimle?
Hı?
Telefonla mı?
Yok.
Buradayım ben.
Evet.
Ben burada yaşıyorum.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet, burada yaşıyorum.
Almanya'da yaşıyorum dediniz ya.
Almanya'da gidip geliyorum. Buradayım ben. Çoğunluğu buradayım.
Çoğunu buradasınız ama oradan ücret alıyorsunuz.
Evet.
Biraz önceki delikanlılar.
Ben orada.
Lütfen diyorum. Bak burada program yapıyoruz değil mi? Ayıp ediyorsunuz. Orada yaşadığınızı, günde 2-3 işe gittiğinizi, çocuklarınızı yetiştirdiğinizi siz söylemediniz mi?
Hı. Evet. Evet.
Ben yanlış mı duydum?
Yo, doğru duydunuz.
E tamam, şimdi burada yaşıyorum diyorsunuz.
Tamam. Evet. Burası benim ülkem. Niye?
Hı? Tamam, sizin ülkeniz, ben değil.
Burası benim ülkem. Ve bana da seçme hakkı da verildiyse seçerim de ben zaten.
Hayır hanımefendi. Hanımefendi ben değil demiyorum.
E tamam.
Değil demiyorum yani.
Tamam. Tamam. Ben burada da yaşamasını biliyorum, orada da yaşamasını biliyorum. Anlamadım yani. Şikayetçi değilim. Oradan da değilim, buradan da değilim.
Tamam.
Şikayetçi bir insan değilim.
Siz değilsiniz de şikayetçi olan halkımız var diyorum efendim.
Tamam, ben de size diyorum ki.
Şu anda çarşı pazarın yandığını söyleyen burada hanımefendilere ben fiyatları soruyorum. Çarşı pazar yanıyor diyorlar yani.
Geliriz, siz merak etmeyin.
Memnunsunuz ya, temelli gelin. Almanya'da ben de bulundum hanımefendi. Türkiye bitik. Bitti Türkiye.
O zaman terk edin ülkeyi.
Ekonomi olarak Yok, bir dakika.
Terk. Evet işte bizim bir dakika, bir dakika,
Niye terk edeyim? Bir dakika.
Burası benim vatanım, niye terk ediyorum?
bir dakika. Bir dakika, işte benim gelmem de öyle kolay değil birdenbire.
Vatanını terk edip gelen, bir dakika.
He, niye geldiniz o zaman, orada yaşayın.
Vatanını terk edip bir dakika dur.
İşte benimki de kolay değil.
Yok öyle.
Nasıl sizinki boşaltmak
Hanımefendi,
Öyle ama yani.
kolay değil?
hanımefendi,
Benimki de yok.
Sakin, sakin.
terk edin, terk edin diyorsunuz ya.
Sürekli bir şikayet, şikayet, şikayet,
Sakin, sakin. Sakin, sakin.
Biz vatanımızı terk etmeyiz.
şikayet. Vatan, ben bağırmıyorum.
İtham etmeden.
Terk edin diyorsunuz
Ne bakın.
Biz de terk etmiyoruz.
ya.
Buradayız bakın.
Ne siz hanımefendi bir saniye, bir saniye, bir saniye bakın.
Hayır hayır, siz dediniz ya.
Biz
Terk edin burayı
Bakın şimdi
de buradayız.
dediniz ya.
hanımefendi bir saniye.
Ne buradayız biz?
Ne siz itham edin ne hanımefendi itham etsin.
Hayır.
Evet, sakin sakin.
Fikirlerinizi söyleyin yani.
Siz nasıl diyorsanız, terk etmiyorsanız, aynen burası benim de vatanım.
Aynen öyle.
Ben de terk etmiyorum.
Tabii ki kimse size terk edin diyemez.
Hayır.
Ha, tamam.
Ben size şöyle söylemiştim.
Ben buraya geldiğimde de yaşamasını biliyorum.
Türkiye çok pahalı bitti dedim ben.
Ben onun aksini
Siz de dediniz ki terk edin
Terk
söylemedim.
dediniz.
edin diye siz de
Dediniz
Evet.
demeyin
hanımefendi.
Ha,
Bakın herkes
hanımefendi, siz de demeyin.
o zaman ben de nasıl siz terk edemiyorsunuz?
duydu. Hatalı hareket ediyorsunuz. Burası benim vatanım.
Nasıl siz terk edemiyorsunuz? Benim de vatanım.
Burası kanlarla alındı.
Benim de onu.
Vatanını terk edip buraya gelenler benim vatanıma sahip çıkamazlar.
Ha. Allah.
Türkiye vatanı burası, Türkiye.
Evet, Türkiye burası.
Türkiye burası.
Helal olsun.
Bitti.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne
Kanımızla aldık Türkiye'yi biz.
Tamam bak, bravo.
mutlu Türk'üm diyene,
Tebrik ediyorum
Kanımızla.
ne
ablacığım seni.
Vatan.
mutlu Türk'üm diyene.
Aynen.
Biz görüyoruz dışarıdan.
Vatansızların vatanı olamaz burası.
Siz merak etmeyin.
Bayan
Burası
Vatansızların vatanı olamaz.
bir şey söyleyebilir miyim?
benim vatanım, vatanım,
Aynen.
Bir dakika.
vatanım.
Hayır ama şimdi şöyle bir şey.
Ben burada büyüdüm.
Bir dakika abla, bir şey söyleyeceğim.
Ben burada büyüdüm biliyor
Bir saniye, bir saniye.
Ben doğma büyüme Fatihliyim, Fatihli.
musunuz? Ya ben burada büyüdüm.
Fatih'e çıktınız mı siz?
Ve beni buradan götürürken kimse sormadı götürürken.
Biliyorum, sormamışlar, tamam.
Tamam mı? Ve biz çok firarlar verdik.
Ben de gittim Almanya'ya.
Yeri geldi babasız kaldık. Yeri geldi annesiz kaldık.
Hepimiz öyleyiz hanımefendi, hepimiz, hepimiz.
Çok şeyin firarını verdik.
Hepimiz öyleyiz.
Bugünlerde olabilmek için, tamam mı? Herkes benim kadar önce bir taviz versin. Ondan sonra konuşalım. Ne mutlu Türk'üm diyene. Allahu Ekber.
Aynen öyle.
Ülkem bura benim.
Türkiye Cumhuriyeti.
Benim ülkem. Benim.
Atam nurlar içinde yatsın. Türkiye'yi verdi bu Türklere. Atam nurlar içinde yatsın.
Abla bak, abla bak, siz ne dediniz bizlere bir zamanlar?
Kim?
Siz eskiler bakın ne dediler?
Canım benim
Çocuklar alsın çocuk.
Dinle. Bize dediler ki ey refahçılar, siz İran'a gidin, Arabistan'a gidin, Refah Partililer.
Almanya'da git konuş biraz.
Biz de Türk vatandaşıyız. Refahçı olmak suç mu?
Yo.
Tamam, bu kadın da sana bunu söyleyince niye zoruna gidiyor?
İşte ne o söylesin ne o söylesin, biz de onu söylüyoruz efendim ben.
Benim zoruma bir şey gitmiyor.
Bizi 100 defa, 100 defa kovdular memleketten bizi.
Kimse kimseye terk edin demesin bu ülkeyi.
100 defa, 1000 defa.
Beyefendi.
Kim kovdu sizi ya?
Kovdular.
Kim kovdu ya?
Ben vatanı... Bir dakika dur Çağatay, bir saniye.
Ya çocuklarımızı okuldan kovdular. Çocuklarımızı okuldan kovdular, okutturmadılar. Copladılar okul kapılarında.
Aa, sebep?
Daha ne yapsınlar?
Niye job diyorlar pardon.
Müslüman oldukları için.
Onlar
Aa,
Tabii.
aczimend bak bak bana bak.
elhamdülillah Müslümanım. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım.
Onlar aczimendleri kovdular.
Provoke yapmayın.
Ya anlamazsın konuşuyor.
Provoke etmeyin.
Müslüman oldukları için.
Provoke etmeyin.
Ya bırak şeriat
Başka bir şey değil.
Provoke yapıyorsun.
siyaseti.
Tamam
Siz de Ermenistan'a gidin, Ermenistan'a.
Provokatör. Hayır.
Haydi.
Tamam karşılıklı gerek yok.
Aa, aynen.
Tamam karşılıklı.
Evet, buyurun. Konu neydi?
Provoke ediyorsun.
Sessiz sessiz sessiz.
Tamam, konu ne?
Elhamdülillah Müslümanım.
Bana döner misiniz hanımefendi?
Buyurun.
Evet, sana evet.
Çarşıyı pazarı soruyoruz, ekonomiyi soruyoruz.
Evet. Evet.
Ama sakin.
Vallahi yangın yeri Türkiye'm. Ben diyorum ki Türkiye'm sözün bittiği yerde beyefendi. Nefes alamıyoruz artık. Ekonomi had safhada, geçinemiyoruz. Hayat pahalı, günden güne ülkem doluyor. Bizler mülteci olduk, gelenler buraya vatan sahibi olmaya çalışıyor. Kanıma dokanıyor benim her şey. Söyleyin.
Hayır, o zaman konuşma. Söyleme o zaman.
O zaman
Söyleme, söyleme, söyle. Abi söyleme.
Tut, bir şey söyleyeceğim.
Çek.
Almanya'da kaç milyon Türk var? Almanya'da kaç? Onlar da buraya çalışmıyor. Şu anda buradan da onlar da burada çalışıyor.
Almanya'da.
Sen niye gittin Almanya'ya?
Oraya uyum sağladım ben.
Sen Almanya.
Onlar da buraya uyum sağladı.
Bir saniye abi.
Yo, uyum sağlamıyorlar.
Sen oraya bir günde uyum sağlamadın oraya. Bir günde uyum sağlamadın oraya.
Beyefendi, ben doğma büyüme İstanbulluyum.
Bir şey sorabilir miyim?
Bir günde uyum sağlamadın oraya.
Beyefendi.
Bugün de uyum
Elini de çek.
Bir şey sorabilir
sağlamadın.
Elini çek.
miyim?
Elini çek.
Bir şey sorun.
Elini indir.
Bir şey sorabilir miyim?
Adaletli olun.
Bir şey sorabilir miyim?
Adaletli olun.
Bir şey sorabilir miyim? Trollük yapıp gitme. Gel bir şey sorayım. Gel, trollük yapıp gitme. Gel. Gel, trollük yapma. Sen Türkiye, Almanya'ya giden Türklerle buraya gelen Afganları mı kıyaslıyorsun?
Bravo.
İti kopuğu sınırdan geçip gelsin. Resmi yollarla gitmiş Türkleri buraya gelen Afganlarla kıyaslıyor.
Ya sözün bittiği yer ya Türkiye.
Evet. Sen mi konuşacaksın?
Gerçi konuş anneciğim.
Evet. Ben konuşmak istiyorum. Konu ne? Hayat pahalılığı mı?
Hayat pahalılığı tabii.
Ortalık çok pahalı abi, görmüyor musunuz? Geçen hafta pazar için 2500 lira para verdik.
İşte pahalı değil diyenler, her şey gayet güzel diyenler var.
Giyenler onların demek ki tuzu kuru. Bizim bak annem babam emekli. Ev kirası 18 bin lira, 9'dan 18 bin lira yaptı geçen senede, bir senede. Hayatın pahalılığını görmüyor musun? Enflasyon almış başına gidiyor. Suriyeliler almış başına gidiyor. Her tarafta mülteci kaynıyor. Gelin Fatih Matı Çarşısı'na şeysiz duramazsınız.
Arabistan oldu resmen.
Arabistan olduk artık. Adam diyor ya siz diyen ya Almanlar çalışmaya gitti Almanya şeye.
Bir şey mi diyeceksin abla?
Hayır hayır, ben dinliyorum.
Ha, dinliyorsun, tamam, dinliyormuş o.
He. 1900 kaçta diye 66 76'da mi kaçta gitti Almanya Türkiye'ye şeye? Türkler kaç yılına gitti Almanya'ya?
Çok çok eskiye dayalı.
Söyle abla, ne diyeceksin?
Yok yok yok.
Bir şey demeyeceksin mi? He?
Konuşmayın.
Var mı sıkıntın, derdin?
Yok yok yok. Ortada malum işte, söylememe gerek yok. Ortalık malum. Ev bulamıyoruz. Ev kiralık ev yok. Ne olacak bizim halimiz?
Her şey gayet güzel dedi biraz önce Fransa'dan gelen hanımefendi. Çekti gitti. Ne diyorsunuz?
Onlar hayat güzel tabii.
Nereye gitti?
Aynen öyle. Her şey pahalı yani.
Pahalı. Ama gayet güzel, fiyatlar gayet güzel dedi.
Her şey pahalı. Her şey pahalı.
Her şey gayet güzel dedi.
Pahalı her şey.
Çarşı pazar gayet güzel. Cennet diyenler oldu bugün.
Onlar demek ki cepleri dolu.
Cepleri dolu.
O zengindir de onun için. Onun parası vardır.
Abi 5 liraya sakız var. Vallahi bıktım ya. Ekonomiyi hiç sevmiyorum ya.
Ya sen git dersine çalış ya.
Abi ben dersime çalışsam da olmuyor ya.
Annem baban düşünsün ya. Annem baban düşünsün ya. Peki. Peki abi sen bir şey diyor musun?
Ben ne diyeyim abi?
Ne diye?
Ben bir şey diyemeyeceğim.
Niye bir şey demiyorsun abi?
Abi ben ne bir şey diyeyim? Ben diyecek bir şey yok senin.
He? İyi mi durumlar?
Söylenecek bir şey yok. Durum?
Durumlar iyi mi?
Valla normaldir, iyi değil. Nerede iyidir?
Normaldir.
He.
Normaldir. Emekli misin?
Ben emekliyim, köyde yaşıyorum. İstanbul'a geldim.
E tamam, sen emekliysen köyde yaşıyorsan bir sıkıntı yaşamazsın o zaman.
He. Valla sıkıntı var, bir sıkıntısız olmaz.
He?
Var, sıkıntı var da tabii.
Değil mi? He?
Köyde de olsa sıkıntı çekiyor insan.
Köyde masraf hani şehirdeki kadar değil ya.
Yok, ha şeydeki kadar değil.
Şehirdeki kadar ama şehirdeki
İstanbul köy bir olmaz. Burada bir çay 50 lira, 60 liradır. Köyde 3 liradır.
işte şehirdeki emekliler isyan ediyor.
He.
Edebilirler. Onlar haklılar.
Haklılar diyorsun.
Haklılar. Evet.
Az mıdır yani bu maaşlar?
Abi azdır.
Azdır. Daha yükseltsinler mi?
Ekonomiye azdır ya. Vallahi onların bileceği şey, biz şey diyemeyiz.
Nasıl onların bileceği iş ya? Biz diyeceğiz ki yükselt.
Ya baştakilerin işte.
Biz yükselt demezsek niye yükseltsin adam yani? O onların bileceği iş.
Ya adam bizim dediğimizi yapar mı?
Ne demek onların bileceği iş?
Yapmaz ki.
Hayır efendim, burada bir adaletsizlik var.
Adam
Bizim maaşlarımızı yükseltsin demen lazım senin.
valla yapsa iyi olur.
He? Yapsa iyi olur.
İyi olur. Evet.
Yapmasa da keyfi bilir.
Canı sağ olsun.
Canı sağ olsun.
Heh.
Peki, tamam.
Emekliyim.
Hı.
5200'den emekli oldum. Çatır çatır kiramı da vergimi de verdim.
Verginizi de verdiniz.
Her şeyimi yaptım. 10 bin lira maaş alıyorum. Kök maaşım düşük olduğu için 12.500 bile olmadı. Ev kiram 25 bin lira. Bir kadın olarak ben o 10 bin liranın üstünü nereden dengeleyeceğim? Bir. Ayakta nasıl duracağım? İki. Ve biz memnun değiliz. Bizim çevremizde tanıdığımız hiç kimse de memnun değil. 3 tane Tirol'un memnunum demesiyle Türkiye memnunsa gelsinler. Şimdi çarşıdan geliyoruz. Ve Türk bir tanesinin elinde bir torba yok. Neden? Ve fiyatlar almış başını gidiyor. Astronomik rakam. Türklerin yüzüne bakan da yok. Memnun kimmiş? Oy veren Suriyeli, oy veren Almancı, oy veren kalantörler, vergisi silinenler. Benim niye vergim silinmiyor? Terziyim ben, silinmedi, çatır çatır aldı. 10 bin lira maaşa mahkum etti. Şimdi ben dükkanı da kapattım, açıktayım. 10 bin lira maaşla 25 bin kira ödemeye çalışıyorum. Ben memnun değilim şahsen. Benim çevremdeki hiç kimse de memnun değil. O hükümete oy veren de memnun değil. Yıllardır da siyasetle uğraşıyorum. Kimseyi ben memnun görmüyorum. Peki bunlar nereden çıkıyor? ATM memurları memnun. Haksız yere belediyelere işe giren memnun. Belediyeyi suçlayan memnun. Sakat olmayıp 5 yerden sakat raporu alıp maaş alan memnun. Ama ben emekli olarak, gururlu vatandaş olarak ben memnun değilim kardeşim. Söz sizde efendim.
Peki 10 bin lira alıyorsan, 10 bin lira alıyorsan 25 bin lira kirayı nasıl ödüyorsun?
Evet, 10 bin lira alırım. 25 bin lira kira veriyorum.
Nereden tamamlıyorsun?
Evet, ben de size onu soruyorum. Ben nereden ödeyeceğim diye iktisatçı olarak size soruyorum. Hadi bana yol gösterin. Ben ilkokul mezunu bir terziyim.
Tamam.
Yalnız yaşayan bir insanım. Siz bana o açığı nasıl kapatacağımı söyleyin. Ve Türkiye'de benim gibi yalnız kadınlar ne kadar zorluk çektiğini de şey yapın. Bak ben sırtımda mal taşıyorum. Gelip toptan
Ha, demek ki açığı kapatmaya çalışıyorsun değil mi?
Tabii.
Ha.
50 küsür yaşındayım ben.
Maaşıyla ödemesi zaten mümkün değil.
Ha. Tamam. Açığı kapat.
Mümkün mü kardeşim?
Demek ki açığı kapatacak bir şey var, yol var. Ama bu yol sizi memnun
Pes abi, size pes diyorum.
Adil mi işte bu yol?
etmiyor.
Abi ben
Adil mi bu durum?
Adil
Bu
yemeden
olması mümkün değil.
hanımefendinin bu yaşta bunu yaşaması adil mi?
Onu adil diyen olabilir mi?
Hakkaniyetli mi?
tamam şimdi siz diyorsunuz ki tamamlamanın bir yolunu buluyorsun.
İyi tamam da
Diyelim ki ben dikiş dikemiyorum. Hiçbir fabrika beni işe almıyor. Temizliğe almıyor. Hiç kimse. 50 küsür yaşındaki insan işe.
Bir bayan olarak neyle kapatacağım ben o açığı?
Kapatıyorsun işte.
Şimdi ben kapatıyorum.
Diyelim ki öyle bir şey yok diyor.
Yüz binlerce kadın var.
Öyle bir şey olmayınca neyle kapatacağım diyor.
Yüz binlerce insan var.
Bu yaşta niye çalışmak zorunda? Zaten çalışmış, emekli olmuş.
Ve geliyorum.
Niye çalışmak zorunda
Gıdım gıdım ürün
Bakın.
kalıyor bir daha?
alıyorum. Gıdım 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 ürün alıyorum.
Almanya'da burada Almancı arkadaşlarımız var mı?
Kardeşim Almanya'yı bana örnek verme.
Abi biz
Biz
67.
ne
Türkiye'deyiz.
Emeklilik yaşı 67.
sosyal, ne ekonomik, ne toplumsal, ne din olarak
Biz Türk'üz, Türk.
Bir kere hükümet en
Almanya ile
Biz Alman gibi
büyük hatayı nerede
kıyaslanabilecek bir ülke değiliz.
yaşamıyoruz.
yaptı biliyor musunuz?
Biz Alman gibi yaşamıyoruz.
Hükümet en büyük hatayı
Sosyal hakkımız Almanlar gibi değil. Beslenmemiz Almanlar.
EYT'lilerle yaptı. En büyük hatayı.
Pes yani ya.
4 milyondan fazla EYT'li bütçeye girdi.
O EYT'li kira,
Yakında 2 milyonu daha girecek.
o EYT'li primini ödedi.
Bunlara para verecek. Bunlara verilecek para kimden kesiliyor?
Beni dinler misiniz?
Normal emeklinin maaşı düşürülmek suretiyle kesiliyor.
O
Olay bu.
EYT'li prim gününü doldurdu mu doldurmadı mı?
Hükümet niye masraflarından kısmıyor?
Bu hükümet çatır çatır kesti mi kesmedi mi?
Mercedes'e biniyorlar o kadar.
Delikanlı bak.
Abla.
EYT'nin ödedi primini.
Bir kere
Sana en basit örnek vereyim. Ben geçen dayıyla da konuştum.
bir kere şu var. Bu tip bir olumsuzluğu
Ben Gaziantep'ten geleyim bak. Çiftçi Gaziantep'ten.
Nereden? Bir saniye, bir saniye, bir saniye beyefendi.
Suriyelileri anlatsan dayı.
diyorum ki
Dur.
Beyefendi, bir saniye, bir saniye.
Ben Gaziantep'liyim bak.
Şimdi teker teker farklı farklı konuşmayalım.
Pamuk ekerdik. Antep'ten geleyim. Pamuk ekerdik, buğday ekerdik, arpa, mercimek hepsini ekerdik. Hepsi bitti, bıraktık.
Neden?
Neden? Gübre alamıyoruz. Mazot alamıyoruz.
Tembellikten olmasın.
Yok abi ne temeli?
Öyle söylüyor abi vatandaş burada.
Abi ne temeli ya? Alamıyoruz.
Çiftçimiz tembel diyor.
Alamıyoruz abi, alamıyoruz.
Köy hayatını terk
var, o tembellik de var. Aynen.
Hepsini
etti diyor.
Doğru da niye tembel diyorlar biliyor musun?
bıraktık abi. Hepsini bıraktık.
Çünkü yakıtın litresi, mazotun litresi oldu 45 milyon.
Gürbrenin torbası 7-8 milyon.
Buğdayının kilosunu alıyor 1 TL. Millet niye çalışacak, niye ekecek, niye buna isyanını yapacak?
Peki Antepli arkadaşımıza bir soru sorayım.
Devlet 1 lira mazot desteği veriyor, 5 lira da geri alıyor.
Sor abi.
Peki siz tarımcısınız değil mi?
Ver. Kim veriyor? Ben 3000 dönüm araziyi
Evet abi.
Ziraatçısınız.
bırakmış gelmişim burada
Evet abi.
Köylü müsün?
çalışıyorum.
Köylüyüm.
Köylüsün. Köyde kurduğunuz bir şey var mı? Düzen var mı? Kooperatifleşme gibi. Mesela bakın bugün 10 dönüm arsada da arazide de bir tarım üretimi yaparsın. Ona da masraf edersin. 1000 dönüm arazide de yaparsın.
Abi kurtarmıyor.
Daha az masraf edersin.
Kurtarmıyor. Kurtarmıyor.
Kurtarır.
Abi kurtarmıyor.
Kurtarmaz diye bir şey yok. Kurtarır.
Tamam, geçen gün bir
Kurtarmıyor abi.
Traktör kaç para şu an abi?
çiftçi, abi bir saniye. Bir saniye abi lütfen.
Kurtarmıyor abi.
Konya'dan bir abimiz geldi geçen burada. Ben birebir yaşanmışlıkları burada dinliyoruz yani. Ay, çiftçi abilerimiz de geliyor. Birebir. Abi yaklaşır mısın? Yaklaşır mısın? Bir çiftçi abimiz geldi sizin yaşlarda, dedi ki ben dedi buğday ektim dedi. 1 ton 400 kilo diyor buğdayım çıktı. 12.130 lira diyor. Para aldım bu buğdayın karşılığında. 12.000 lira giderim oldu. 130 lira dedi para kaldı bana. O da sanıyorum ki maliyet analizi dedin ya biraz önce. Kendi işçiliğini işçilik olarak yazmadığı için o 130 lira kalmıştır.
Bence onların büyük çoğunluğu yalan söylüyor.
Onu yazsa zaten zarar.
Tamam, onların büyük çoğunluğu yalan söylüyor.
O çiftçimiz yalan mı söylüyor? Siz doğrusunuz, çiftçimiz yalancı.
Bakın ben size şunu söyleyeyim.
Buyur abi, siz
Abi ne yalan söylüyor, ne yalan söylüyor dayı ya, yalan söylüyor ya.
Mahvetti insanı. 12 bin, 17 bin lirayı onun eline vereceğiz. Gitsin marketten bir alışveriş yapsın bakalım, göreceğiz.
Çoluğun çocuğun hakkını yiyor ya. Herkesin hakkını yiyor. Böyle bir şey yok abim ya. Yok. Allah Allah.
Şöyle gelin.
Ne Tayyip Bey'miş? Tayyip Bey'miş ya. İnşallah ayağına bir şey batar diyorum. Başka bir şey demiyorum yani. Vallahi bak.
Sıkıntılıyız diyorsun yani.
Evet abi, haksız mıyım abi yani? O markete gidiyorsun.
Nasıl ekonomi, iyi mi?
Bak şu an çocuğun nerede benim büyük oğlum? Büyük oğlum orada. Alışveriş, sünnet alışverişine çıktım. Yanımda 10 bin lira para vardı. 5 kuruş param kalmadı. Niye ben çocuğuma rahat rahat istediğim yerden her şeyi alıp da gitmeyeyim? Niye pazarlık edeyim? Ne gereği var? Böyle bir şey var mı? Günah insanlara ya. Yazık günah emekli kardeş amcalarımıza şimdi ne çalışmaya ne şeyi var, 30 sene 40 sene çalışmış artık şey yapmaya gerekmez mi? Rahat etmesine gerekmez mi abi? Böyle bir şey yok.
Bence tehlikeli sularda yüzüyorsunuz yani.
Ne gibi abi? Ne gibi?
Ya şey gibi hani atıyorum niye direkt tam camiyi buldum bir de böyle karşı taraf ya.
Ne gibi?
Biraz başka bir de yap benim fikrimce.
Sana mı soracağız nerede yapacağımızı?
Ya işte böyle ters cevap verirsen ben sana kötü niyet sormadım, sadece söylüyorum.
He? Bir dakika. Tamam da nesi var buranın abi?
Sana mı soracağız dedim. Ben bana sor dedim mi?
Ne güzel kilisenin yanına gitmemişim de caminin yanına gelmişim abi.
Ya bırak kıvırma şimdi, onu demek istemiyorum.
Neyi kıvırıyorum abi?
Sen benim demek istediğimi gayet iyi anladın.
Ya baksana itici itici sen konuşuyorsun.
Ya sen başladın.
Kıvırma baba, kıvırma babırma.
Sen sana mı sor, ben bana mı soracağız diyorsun.
Sen geldin. Evet, sana mı soracağım?
Bir de sen üstelik şeysin, soruyu sorman lazım, karşı tarafı dinlemen lazım.
Evet. Evet.
Sen sanki soruyorsun ama yani şey gibi sormuyorsun. Direkt böyle kukla değil.
Kukla mıyım ben efendim?
Normalde mikrofonu uzatan nedir?
Ben kukla mı?
Senin fikrin ne, senin fikrin ne? Sen ne yapıyorsun? O dediğimi güzel de hop yapıyorsun.
Hayır efendim, öyle değil işte. Senin dediğin öyle değil. Sen yanlış söylediğin zaman ben sana cevabını vermeliyim.
Ama
Anladın mı? He?
ben mi?
Şimdi burada yapmamın bir sakıncası mı var?
Onu demiyorum ben ya.
O sakınca nedir bana?
Sakınca yok, sakınca yok.
O zaman niye söylüyorsun burada yapıyorsun diye abi?
Ya arkadaş sen
Bak polis geçiyor yanımızdan, bir şey demiyor. Sen niye diyorsun abi? Bak defalarca geçti mi polis buradan?
ya kötü niyetle demedim.
Geçti mi? Polis. Niye o bir şey söylemiyor da sen söylüyorsun? Sen kraldan.
Sen hangi kanalsın?
Abi sen kraldan fazla kralcı mısın anlamadım.
Ya sen harbiden bazen böyle şey konuşuyor.
Harbiden ben öyleyim abi. Harbiden öyleyim.
Yok ben de öyleyim de şimdi gerek yok.
Evet.
Tamam boş ver.
Evet. Anlat abi, anlat, söyle.
Anlatacağım sen ne beni boş ver. Tamam sen devam et.
Abim sen devam et. Biz seni çok beğeniyoruz, izliyoruz da helal olsun sana.
Biz anlaşamayız.
Devam et.
Abi fikrime karşı fikrim varsa gel söyle. Yok burada niye bunu yapıyorsun? Yok soruya cevap verme. Bırak o anlatsın. Sen sus.
Sen soru mu soruyorsun?
Ben susmam. Ben karşılıklı konuşuyorum efendim. Tamam. Ben karşılıklı konuşuyorum.
Tamam sen devam et. Ben şu an soruyu bilmiyorum. Araya girerim gerekirse.
Tamam, girersin gerekirse.
Milleti. Kimi memnun diyorum, kimi değilim diyorum, kimi bilmem ne diyor.
Evet.
E ne diyeceksin sen bu millete?
Evet. Sen kendi fikrini söyleyeceksin abi.
Ben kendimi memnun değilim kardeş.
Kendi yaşın. He?
Memnun değilim ben.
Memnun değilsin.
Yok. Değilim.
Neden memnun değilsin abi?
Neden değilim? Neden memnunum? Niye memnunum ben?
Niye memnun değilsin abi? Bak kafeler dolu, restoranlar dolu, yolda lüks araçlar, Datça, efendim Marmaris, Bodrum, Alanya, Fethiye, Ölüdeniz,
Kafeler dolu. Onları bilmiyorum ama kendi şahsım adıma.
Bir dakika, bir dakika.
Çeşme her yer dolu abi.
Haklısın. Ben de görüyorum ama kendi adıma diyorum, ben memnun değilim.
He? He?
Arabasını yüzdürür. Zengin olan her yerde gider. Bizim gibi fakir fukara da Eminönü'nde ucuz yer arar böyle.
Sıkıntı mı var?
Sıkıntı var.
Ekonomik sıkıntı mı var?
Var.
Biraz önce bir abla cennet dedi burası. Çarşı pazar cennet.
Parası çok demek ki, parası çok demek ki cennetmiş.
He? Evet. Fransa'dan gelmiş.
He.
O diyenin eşi milletvekilidir. O bayanın eşi milletvekilidir o yüzden.
Nerede?
He?
Nerede?
Nasıl ne Ankara'da?
Tanıyor musun?
Tanımıyorum ama o diyen bayanın eşi milletvekilidir. O yüzden diyor burası cennet. Asgari ücrete çalışmıyor ki kocası.
Emekli değil.
Emekli de değil. Ya onun
Emeklileri sorun azıcık, emeklileri.
teyze hele bir dakika bir dur dur teyze.
He, emeklileri.
Onun kocası milletvekilidir. Milletvekili ha. Ya. Onun kocası bakandır, milletvekilidir.
Peki.
Ya.